İnsanların duyguları gönülden gelir, yürekten gelir. Ama aşıkların duyguları bazan da böğründen gelir, ciğerden gelir. Şimdi bu lezzetin üzerine bir geleneğin fidanını dikelim. Bu fidan da aşıklık geleneğinde tecnis deriz biz buna. Tecnisin şöyle kısa bir durumunu arz edeyim sizlere. İki satır yukarıda on bir hecelidir, cinaslıdır. Ortada dört satır yedi hecelidir, cinaslıdır. Altta iki satır on bir hecelidir. Ona kafiye bağlantılı, cinaslıdır. Buyur Murat Çobanoğlu. Şöyle Erzurum'dan Kars'a gidelim.
Yani bu tecinisi biz mi okuyacağız?
Evet.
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 İkiniz. E, hayırlısı. Tabii bu demin buyurduğun gibi cigalı tecnis.
Evet.
Öz zaten saf tecnis çok kolay olur da bakalım.
Şu yana şu.
Soğuk yerden geliyor ya. Soğuk.
Yar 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 ey, dinle bu sözümü sen taşlı ova, gönül mehman olur divan içinde. Azim divan içinde, vardır divan içinde, nice bin insan gitti yok mu divan içinde? Her şeyi var etti divan içinde, ararsan bulunur divan içinde. Bir gün gelen gider kalmaz dünyaya, bir gün ser koyacak divan içinde. Bu fani dünyadır, gelenler göçer, bir gün ser koyacak divan içinde.
Soğuk yerden gelirse kafasını soğuk geliyor.
Çok sağ ol. Değil sevda çeken aşık ağlar dolanır, gözlerinden yaşlar akar yüzüne. Aşık der ki yüzüne, leke vurma yüzüne, merdin sana kurbandı namertlerin yüzüne. Dert bilmeze derdin açma dünyada, bedasılın astarı ne ey yüzüne. Dert bilmeze derdin açma dünyada, leyli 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 kurbanın olan bir sallan yeri. Bedasılın astarı ne yüzüne.
Beyrbele feryat ettim yalvarmıştım canana, belki bu yaramı gele yar bağlar. Ben ezinem yar bağlar, feryadım da yar bağlar. Yüz bin hekim gelse boş yine yaram yar bağlar. Kimse bilmez yar bağlar, gül içinde yar bağlar. Bülbüle ikram etti gül içinde yar bağlar. Aldanma dünyaya, gelenler gider, akıbet kalacak divan içinde.
Deyir zaliminen yola çıkma bir yana, atar seni etrafından bir yana. Aşık der ki bir yana, bir alışa bir yana, ben ne diyeyim kadere saldı beni bir yana. Gece gündüz hasretini çekerim, leyli leyli leyli, kurbanın olayım ayağa haray. Derd elinden düştüm ben de bu yüze.
Çobanoğlu dikkat eyle sözüme, sonra sen düşersin hele ayağa. Ben ezinam ayağa, feryadından ayağa. Dikkat et efendim, gel sen düşman ayağa. Kendini bilmez insan bir gün düşer ayağa, canım ayağa. Her ne istersen iste divan içinde.
Şeref der ki mezarımda gül açar. Şeref der ki mezarımda gül açar. Toprak kilit hava kapı gül açar. Aşık der ki gül açar, has bahçede gül açar. Bülbül on bir ay öter uyanır ki gül açar. Mehdi yiğidin dillerinde gül açar. Leyli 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 kurbanın olan ayağa harayı. Zaliminen sakın gelme yüz yüze yar. Yar, yar.
Çok sağ olun.
Evet. Hepinizi sağ olun arkadaşlar. Nasıl? Güzel oldu mu?
Çok sağ olun.
Ha, sağ olasınız.